Beşiktaş'tan bir anı anlatabilir miyim Batshuayi ile ilgili?
Tabii tabii.
Tesislerde antrenman devam ediyor. Nevzat Demir tesislerinde bir futbolcu Batshuayi topu şut antrenmanında şeye vuruyor. Arka tarafa vuruyor. Nevzat Demir tesislerini bilenler de arka tarafın yol olduğunu biliyor. Çat polis arabasına, camına. Yoldan giden polis arabası. Polisler geliyor Nevzat Demir tesislerine. Tutanak tutulacak, kamu malına zarar.
<laughs>
Bu söylediğim şu an canlı yayında anlatmıyor muyum? Doğru hikaye tabii ki. Geliyor. İşte çağırıyorlar Batshuayi'yi, tesis çalışanları, idari menajer. İşte tutanak tutulacak polis Batshuayi. Batshuayi demiş ki ben vurmadım demiş. Benim vurduğumu nereden biliyorsunuz? Kenan vuruyor demiş. <laughs> Kenan Karaman atmış suçu. Sonra halletmişler gerçi ama yani hem duygusal hem biraz da şey var böyle uyanıklık var.
Uyanıklık diyorsun.
Güzel.
Zara aman yani cam kırılmış falan bir para çıkmasın.
Yalnız bu nasıl bir şanssızlıktır be abi?
Cimri biraz. Aa, gitmiş şut antrenmanında dışarıya abi.
Polis arabasını vurmazsın bari.
Polis arabasına vurmuş. Benim attığım ne malum? Kenan vuruyor. Kenan daha fazla dışarıya atıyor demiş. <laughs>